9 Eylül 1999 ile 30 Nisan 2008 arasında Bağkurlu olarak giriş yapan kişilerin sigortalı kadınlarda 58 yaş, erkeklerde 60 yaş 9000 günü tamamlamak zorunda. Kısmi Bağkurlularda da yani 9000 günü tamamlayamadınız. Kısmi olarak da yaş şartını sağladığınızda emekli olabiliyorsunuz. Buna kısmi deniyor. 5400 gün. Bu ne yapıyor 5400 gün? 15 yıl Bağkur priminizi öderseniz ve kadınlar 60, erkekler 62 yaşında emekliliğe hak kazanıyor. Bakın arkadaşlar, yani illa EYT çıkmadı diye ben şunu görüyorum. Böyle herkes sanki sadece EYT'liler emekli olacak. Yani sanki o süreçten sonra hiç kimse